Merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Merak etmeyin, köpekler yeni yuvasına, yeni evine bugün itibariyle alışmış durumdalar. Mamasını tencereye döküyordum dışarıya. Gelip yemiyorlardı. Önce elimle vermeye başladım tek tek. Daha sonra tencereyi bu şekilde yuvalarının kapısına kadar getirdim. Böyle yemeye başladılar. Ve o kadar iştahlı yiyorlar ki. Ben onlar mamalarını yerken böyle bu şekilde oturup burada onları izliyorum. Mamayı da çok sevdiler. Bilirsiniz bazı köpekler her mamayı yemezler. Mesela Queen bu mamayı iştahla yemiyordu. Bunlar şu anda ilk defa yiyorlar bu mamayı ve çok sevdiler. Yani tavanın yarısı tek sıra halinde doluydu. Şu an gördüğünüz gibi sayılı kaldı. Bir tane daha siyah vardı orada. Üç tane dişi aldık ya. Acaba diyorum o siyahı da mı alsaydım? Üç tane köpek de fazla değil bana ama masrafları çok fazla. İç ve dış parazitlerini yaptırmak bir köpeğin yüz lira. Ee, gençlik karma aşısı, birinci aşısı üç yüz lira. yüzde altmış beş, yüzde yetmiş koruma sağlar. İkinci aşıyı yaptırsan da olur, yaptırmasan da olur ama yaptırmakta fayda var. Hastalık kapmama oranı yüzde doksana yükseliyor bu sefer ikinci aşı yaptırdığın zaman. Ama ne olur? İki aşı üç yüz, üç yüz, altı yüz. yüz lirada iç ve dış parazit aşıları şeyi, iç ve dış parazitleri yüz lira, yedi yüz lira. O yüzden şimdilik iki tane yeter bakalım. Bakın yediler mamalarını. Yiyecek misiniz daha? Bakayım göbüşe. Gel göbüşe bakayım, göbüşe. Göbüşe bakayım. Sanki böyle yani doymuşsun ama yesen de olur, yemesen de olur. Ben size hemen mama getirip geliyorum. Bekleyin. Evet çocuklar, mamanız geldi. Ne kadar dökeyim şimdi? Kalmasın tavada. Ben sevmiyorum öyle bakın. Ben koyduğum zaman mamanın bitmesi lazım.
Queen neredesin kızım ya? Ben şimdi bir daha çıkacağım aramaya. Queen burada olsaydı bu iki yavruya çok güzel bakardı. Onlarla oynardı. Queen bunun iki katı kadar. Yani bu iki köpeği üst üste koy. Queen'in boyu o kadardı. Aldığımda Queen'i bu kadardı şeyi. Onun da boyu kilosu bu kadardı. Queen şu an üç ayı geçti. Bunlar ne zaman doğdu sormadım adama. Ya baktığımız zaman anlıyoruz. Bunlar da işte kırk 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 beş günlük diye tahmin ettiğim için hiç sormadım ne zaman doğduklarını. Bu canlarımız da mamalarını ve burayı sevdikleri için böyle çabuk alıştılar. İnanın çok sevindim ben de. Şöyle mamaları iştahlı yemeleri var ya, çok mutlu ediyor beni. Queen bu kadar yemiyordu. Son iki mamaya bakalım kim yiyecek? Kız ikisini de sen yedin. Birini ona verseydin. He, birini ona verseydin. Doydunuz mu siz? Gelin bakayım, gel bakayım, gel. Gel bakayım sen az gel. Daha hala birbirimize ısınamadık arkadaşlar köpeklerle. Oo, sizce doymamış mı? Doymuş tabii ki de. Çok sevdiği için mamasını yine de yemek istiyor. İnsan kıyamıyor bunlar da. Bunlar da çok yiyorlar ya. Yani doydukları halde yiyorlar. Siyah biraz daha kurnaz gibi arkadaşlar. Bakalım büyüyünce de öyle mi olacak? Küçüklüğünde neyse büyüyünce de öyle oluyorlar. Mesela küçükken çok agresifse, çok hırçınsa büyüyünce de öyle oluyor. Mesela biri daha cana yakın olur, biri daha soğuk olur. Büyüyünce de öyle oluyorlar. Bu mama sayesinde birbirimize alıştık böyle. Yoksa kolay kolay alışmayacaklardı bence. Ta, alışırlardı tabii de bu kadar çabuk alışmazlardı. Biz bu mama sayesinde böyle daha çabuk kaynaştık birbirimize.
Orada bir tane düşürdün bak, bunu da alsana. Bunu niye yemedin? Siyah daha çok tatlı. Benim siyah daha çok hoşuma gitti. İkisi de çok güzel ama. Siyahın yüzü çok güzel. Be beya siyah beyazın vücudu çok güzel. Ya yediniz ama şimdi boşuna fazla rahatsız eder sizi. Yani çok yerseniz rahatsız eder bu mama sizi. Bence. Ben abi biraz daha dökeyim o zaman size, ne bileyim. Akşam yemeğiniz olsun o zaman. Yani çok yediniz çocuklar ya. Alın alın. Hepsini yiyin bunların. Bunun hepsini yiyin bari. Bugün vermem daha size o zaman. Ben bu köpeklere günde dört öğün vermeyi düşünüyorum. Sabah, e, sabah erken saatlerde, bir öğlene yakın, öğleden sonra üç, akşama doğru dört. Yani onun saatini ayarlayacağız. Yavru köpeklere az az ve sık sık verilmesini tavsiye ediyor veteriner hekimler. Bu arada bu yuvayı ben taşıdım. Yerini değiştirdim. Geçen videoda, bir önceki videoda söylemiştim ya. Kulübemiz neredeydi? Hemen ormanın dibinde, telin bitişindeydi. Yani tavuk kulübesinin arka tarafında. Ben böyle buraya doğru aldım. Hem dış kapıyı görebilecek, hem bizim eve daha yakın olabilecek, hem de daha güvende olacaklar. Arkadaşlar bugünkü videomuz da böyle oldu. Mama yedirme videosu oldu. Yavruların bize alıştığını görmüş oldunuz. Kendinize çok iyi bakın. Videoyu bitireceğim. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.